Bir gün Maya, sihirli ormanda bir maceraya çıktı. Ama bu orman sıradan bir yer değildi. Burada her hayvan ona farklı bir sayı öğretecekti. Merhaba merhaba Maya. Ben pofuduk bir tavşanım. Bak, burada sadece bir tane varım, dedi küçük tavşan. Maya, bir sayısını öğrendi. Bir tane tavşan, bir güzel gülümseme. Kurbağalar, vırak. Biz iki kurbağayız. Bir, iki. Nasıl zıpladığımıza bak, dediler. Maya ellerini çırptı. Artık iki sayısını biliyordu. Kelebekler, bak, Maya. Biz üç kelebekiz. Bir, iki, üç. Bizi sayabilir misin? Maya, yukarı baktı ve üç kelebeğin havada süzüldüğünü gördü. Kuşlar, biz dört kuşuz. Bir, iki, üç, dört havada kanat çırparız. Maya, havada dört uçan kuşu gördü. Bir, iki, üç, dört. Balıklar, biz beş güzel balık. Bir, iki, üç, dört, beş. Bizi izleyin, nasıl yüzüyoruz ve oynuyoruz, dediler. Maya, balıklara döndü ve beş sayısını öğrendi. Bir, iki, üç, dört ve beş. Çekirgeler, cıvılda cıvılda. Biz altı çekirgeyiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şarkımızı duyabiliyor musun? Maya zıplayan altı çekirge gördü. Karıncalar. Biz yedi meşgul karıncayız. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Maya gülerek meşgul karıncaları saydı. Artık yedi sayısını biliyordu. Vıdık vıdı. Biz sekiz zıplayan kurbağayız. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bizimle zıpla. Maya gülerek zıplayan kurbağaları saydı. Artık sekiz sayısını biliyordu. Vız vız. Biz dokuz meşgul arıyız. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Maya gülerek meşgul arıları saydı. Artık dokuz sayısını biliyordu. Kanat çırp, kanat çırp. Biz 10 renkli kelebekleriz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10. Bizimle uç. Maya gülümseyerek renkli kelebekleri saydı. Artık 10 sayısını biliyordu. Maya bugün sihirli ormanda sayıları öğrendi. Artık birden 10'a kadar sayabiliyor.